Kayzer kuluçka makinemizden diğer bir çıkışımızı alıyoruz. Civcivlerimiz çıktılar. Burada ana kucağına geçmek için bekliyorlar. Her rafımız güzel bir şekilde dolu. Burada onlar sepetten çıktıktan sonra etrafa kaçışmasınlar diye bir alan oluşturdum. Kutuya aktarıp burada görmüş olduğunuz ana kucaklarına geçiş yapacağız. Ayakları deliklerden aşağı düşmesin diye gazete seriyoruz. Yemlerini de yere döküyoruz. Şekerli sularını hazırladık. Burada ağızlarına ilk bir tat gelsin, canları yerine gelsin diye şekerli su koyuyoruz. Dipel suluklarımız da var. Üç rafımız da çocuklar için hazırlandı. Az sonra yerlerine yerleştireceğiz.